Kia Cerato. Arkadaşlar kapağı söküyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bayağı bir hararet görmüş. Hortum patladığı için ustamız her tarafı boşalttı. Motorun da hali zaten perişan ya. Çamur olmuş artık. Evet, müşterimiz de İnegöl'den geldi. Bir Honda aracı için. Hoş geldiniz. Evet. Pistona su alan nokta çıktı zaten. Evet arkadaşlar, contayı yakmış. Kapağa bir bakalım. Komple pas içinde. Ve ne kadar atık olduğunu mastarla bakacağım. Artı pistonlara yürüyorsunuz, komple yanak vurmuş ve çizmiş. Motor rektefiye istiyor. Şişmiş bunlar abi.
Baston oraya göre.
Komple çizmiş. Burada görüldüğü gibi. Pistonlar çok kötü. Sağlam hararet görmüş. Değişecek olan parçalar burada. Evet, motor kulağı kopuk, devir daim, su kursağı ve bu hortumumuz patlamış. Görüldüğü gibi zaten hamur gibi olmuş. Patladığı için de araç hararet yapıyor. Piston sarıyor arkadaşlar. Komple çizmiş hararetten dolayı. Piston şişmiş. Buradan da kapak çatlak. Ve bu noktadan da çatlak. Belki kapak içinden de çatlak.
Orada.
Belki devam ediyor.
Orada. Hepsi.
Sindir kapak değişebilir. Diğer taraftan sokarsam ben net görüyorum.
Ay oraya bak.
Evet, şu an sentilin girmemesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi geziyor.
Hı.
Evet, geziyor.
Burada yok.
Kafalardan girmiyor ama ortalardan komple atmış.
Orada yok.
Çapraz koyalım. Şimdi
Bak. Görüyor musun?
evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapak artık 8 çizmiş. Zaten buradaki su tapamız da çatlak gördüğünüz gibi. Burayı sıvı contayla kapatmışlar. Komple sıvı conta basmışlar ama. Müşterimize geçmiş olsun ve bu motor iniyor komple. Rektefiye edilecek. Komple revizyon olacak. Piston falan hep şişmiş arkadaşlar. Artık motoru indirelim, bir bakacağız daha. Başka bir noktalarında herhangi bir hortumlarında falan bir tahribat var mı? Zaten blok da atıktır. İstersen bir şey versene abi. Mastarla blokta atıklık var mı? Bir bakalım 2 dakika. Ve bu neden? Gördüğünüz gibi komple pas motorun içi. Zamanında antifriz kullanılmadığı için bu hale gelmiş.
Evet.
Evet. Ve aynı şekil.
Evet. Bu onlar yok.
Evet.
Ortaya.
Ortadan zaten sentil giriyor.
Aynen. Yukarı ortaya.
Evet, 60 blok da 60. Motorumuz inmek üzere. Sehpamızı ayarladık. Ve son dakikaları. Travezi de söktük. Zaten alt takım kontrolü de yapacağız. Şu motoru bir dağıtalım.
Motorumuzu indirdik. Şöyle aracımızı iç bloğu da komple gösterelim. Motorumuzu da gösterelim.
Yağ kaçakları komple bloğun etrafını sarmış. Şanzıman tarafı da öyle. Bu da zincir tarafı. Şimdi motorun dağıtım işlemine başlıyoruz.
Arkadaşlar motorun etrafını boşaltıyoruz. Şimdi şu noktadan daha net veriyoruz motorun durumunu. Zaten şu noktalardan hep yağ kaçağı mevcut. Antifriz kullanılmamış bir araç. İnşallah krank sağlamdır. Çizik yoktur. Piston kolları falan sarık değildir. Çünkü aracın şu an bu eksantrik milini buradan tuttuğumda elimle çevirmem lazım. Bak gördüğünüz gibi dönmüyor. Şu an penseyle çeviriyorum. Bunu da elle deniyorum. Ve dönmüyor. Penseyle dönüyor. Papağan penseyle. İnşallah çizik değildir eksantrik milleri. Ama sarık. Ne kadar sarı, durumu ne? Değişecek mi? Kapakçımız bilgilendirecek bizi. Zaten silindir kapağında çatlak mevcut ve atık. Arkadaşımız biraz bilinçsizmiş. Patladığı halde hararet üstüne gitmiş. Gittiği için de motor iyicene şişmiş. Ne diyelim? Geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuzun etrafını boşalttık ve rektifiyeciye gitmeye hazır. Bu arada baskı balatanın artık yarım olmuş. Etrafından çene yapmış arkadaşlar. Ama buradan gördüğünüzde baskı balata şemsiyelerin üstüne yemiş. Yani bu baskı balatamız değişecek. Şemsiyelerin üstüne yediği için su hortumlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Pas içinde ne kadar incelmiş, çürümüş. Bakın şu noktadan da göstereyim. Bu boru komple değişecek. İnşallah araç eski, parçaları buluruz. Ve bütün parçalar şu anda yıkama makinesinde
Abi.
yıkanıyor. Evet, gergi ama. Zaten baksana abi. Bilyada hırıltı var ve kayış bilyanın yarısını yemiş, iz yapmış buraya. Ve buradaki değişecek parçaları da hepsini ayırıyoruz. Motor kulağından tut da takım contasına kadar alınacak olan parçalar. Ya bunu o-ringleri değişip değiş yapar bu. Kapağımız da hazır kapakçı için.
Bayağı da kurum yapmış arkadaşlar. Aracımızın rektefiyede yapılmış olan değişen bloğumuz geldi. Ve değişen pistonları gösterelim önce. Yaklaş bana. Değişen pistonlarımız ve hararet gören pistonlarımız. Bir. Bak bu komple sarık, görüyor musun? Bak yapışmış. Diğeri gibi oynamıyor. Bu komple sarmış ve görüyor musun ne kadar bir hararet gördüğünü? Şişmiş artık, kaynamış. Bak görüyor musun? Bütünleşmiş. 2. Bu da diğer piston. 3. Bu da bir diğeri. Çıkmıyor bak. Görüyor musun bak? Şu noktayı. Eritmiş burayı da. Komple büsbütün olmuş. Yataklarımız iyi. Değiştirdik ama bunlar iyi. Çünkü krankımız sağlam çıktı ve iki tane piston kolu bunları yakmış. Bunlar değişti. Sardığı için şu pistonlar kilitlemiş. Bunları da artık görevini yapmayacak pozisyona gelmiş. Şimdi buradan da görüyor musun? Gömleklerin içini. Bak ortada. Tam net gözükmüyor ama.
Ya bu biraz daha iyi şu an.
Evet. Çatlamış. Yani blok çatlak. Aşırı hararetten dolayı. O yüzden blok da değişti. Bu bloğu alalım. İşimiz bitti. Allah'tan krank sarmamış. Krank sarsaydı vallahi krank da değişecekti. Mecbur. Evet. Nurol Gözze pistonlarımız. Gömlek çakıldı. Yeni blok. Rektifiyeden geldi bu da aldığımız blok. Şu anda araca montaja hazır ve alınan parçaları da gösterelim. Yeni olan parçalar bunlar neymiş?
İtici takımı.
İtici takımı. Bunlar da galiba el bombası dediğimiz zincirin malzemeleri. Bu da aynı şekil. 2. Bu motor üst kulak sağ taraf.
O da bomba olması lazım.
Evet, bu da bomba. Ve bir itici takımı daha. Paletlerimiz hepsi orijinaldir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İtici takımları Inna ve zincir takımımız orijinal. Bu da Hyundai Kia. Bu da orijinal. Gergi kütüğümüz. Evet, bu da devir daim. Bu da yeni. Ve bu da yağ filtre kütüğü. Diğerine geçelim. Yağ soğutucusu. Kale marka. Direksiyon zaten körükleri patlaktı. Değiştiriyoruz. Ve kızdırma bujilerimiz, silindir kapak saplama takımı orijinal bunlardan. Önemli olan parçaların çoğu zaten orijinal. Soğutumları, eksik olan soğutumlarını bulamadık, artık kendimiz ayarlayacağız. Devir daim arka boru komple bütün. Ve radyatör alt hortum, üst hortum ve baskı balata. Valeo marka. Horoz takımı. Inna marka bunlardan. Ve motor takım conta aynı zamanda açmayayım hiç. Silindir kapak contası orijinal. Şanzıman komple yıkandı, temizlendi. Sıfır ayarında oldu ve burada diğer parçalarımız komple temizlendi. Gördüğünüz gibi yeni gibi hepsi.
Şimdi motor toplama aşamasına geçeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. Parçalarımız gelmişti zaten. Yağ pompasını da istedik. Yağ pompası sonradan geldi. Yağ pompası da orijinal arkadaşlar. Ve yağ pompası süzgeci de değiştiriyorum. Bu da orijinal. Gelebilirsin. Yaklaşabilirsin Kemal Bey.
Yaklaştım. Evet.
Hyundai Kia. Kapağımız da kapakçıdan geldi. Kapağımıza yapılan işlemler. Silindir kapak zaten komple değişti. Aynı zamanda siboplar da değişti. Eskileri de burada. Bunlar da siboplarımız. Aracın komple zaten pas içinde. Zaten kapağın yüzeyi bildiğim böyle Meksika dalgası gibi komple atmış. Bloktan zaten belliydi. Artı çatlatmış. Hem blok hem kapak çatlak ve aşırı atık. Yani müşterimiz artık hadi hortum patladı niye bu kadar üstüne gidiyor? Buradan zaten izleyecek, görecek o. Çok üstüne gitmiş. Evet. Değişik olan parçalarımızın hepsi hazır. Artık montaj aşamasına geçelim. Herkese hayırlı işler. Pompamız da revizyondan geldi. Pompa revizyon oldu. Enjektörler de komple revizyondan geldi. Memeleri, tutucuları komple bu kafa tarafları hepsi değişti arkadaşlar. Çünkü aşırı hararetten eritmiş. O yüzden enjektörler pompada yapıldı. Ve silindir kapak contası da aynı zamanda orijinaldir. Şimdi montaja geçiyoruz. Bakalım bunun mu? Bu silindir kapağı otururken şurada yağ basınç yeri var Kemal. Buraya dikkat ediyoruz ki contayı terse takabiliriz. Ters taktığımızda da aynı şekil geliyor. Geldi mi ne oluyor bak. Nerede kalıyor? Dışarıda kalıyor.
Dışarıda kalıyor.
Ne oldu? Yağ basıncı dışarı. Takarken dikkat etmek lazım. Buradan yeni toplayacak arkadaşlara zaten ustalarımız hepsi bilir. Evet arkadaşlar, şu an silindir contamızı oturtturduk. Kapağımızı torkluyoruz. Torklama işlemimiz bitti. Şu anda eksentrik millerini takacağız. Çünkü cıvataları takmamız için eksentrik millerini sökmemiz gerekiyordu. Söktük. Şimdi iticileri takacağız, kuracağız. Horozları. Ne olur ne olmaz yine biz karşılaştıralım. Evet, doğru. Doğru olduğunu biliyorum da yine de karşılaştıralım. İzleyenler de görsün. Aynı mermi çekirdeği gibi. Evet. Evet, yağlayalım abi yataklarını. Sonradan da bunları tek tek yerleştirelim. 9 milimetre mermi çekirdeği gibi, görüyor musun?
Silah hayır.
Evet.
Kamu spotu.
Çalıştığı yatağı önceden inceden bir yağlayalım ki yağsız çalışmasın ilk baş. Yağ gelene kadar. Yağladın mı abi? Avucunu. Tamam. Sık abi, yağlı olsun abi. Tamam abi. Şu an kaymak gibi burası.
Eksentrik mil yataklarını yağladık. Kurmadan önceki yağsız çalışıp da sıkıntı yapmasın. Strese girmesin. Getir abi kepleri. Sen sırada. Bunları da yağlayalım. Yatakların içlerini de yağlıyoruz bu arada. Usta orada yağlayarak geliyor. Üstleri yağlamıyorsunuz demeyin. Abi. <laughs> Boyu uzattık. Normalde kirko alacağım ustaya basmalı. Boyuna göre tık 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 tık. Kirko yani sen şimdi boyun yetişmiyor ya. Kirkoyu koydun mu?
Kelime, kelime, kelime.
Öyle Ustamız rahat çalışsın. Sonra göremiyor. Düşük torkta hemen. Tabanca en düşük torkta. Oradan izleyenler tabancayla sıkılır mı demesin. Çünkü öyle bazen levye ustaları var çok. Yazıyor bize. Hayatında hiç motor toplamamış. Öyle olur mu? Böyle olur mu? Bu gibi yorumlar olmasın. Distribütör kapak contamız tam şu noktaya geliyor. Şimdi tam bu vakum tarafında duruyor bu arkadaşlar. Fren vakumunun olduğu bölge. Bu taraftan eğer ki şu noktaya bu kadar zaten daha fazla değil. Göstereyim. Şimdi buradan sıktığımız zaman zaten sıvı contası inceden bak buraya ip gibi çıkacak. Çıktı mı yağ kaçak derdi olmasın. Zaten birazdan da sıkacağız, torklayacağız bunları da. Evet, ben şimdi başka bir araç var, ona bakalım. Kapakla işimiz bitti şu an. Ve ara kapağı takacağız. Yağ pompasının geldiği şu noktaya. Arkadaşlar bunu sıfır sanmayın. Biz komple temizledik, telledik ve montaja hazır. Bu sabah eski zincir setinin paleti kalmış orada. Onu sökelim. Yenisi zaten geldi. Zincir setini kurduk. Şimdi zincir setinin sentesini göstereyim ve üst eksentrikte burada bir boyamız var ve burada bir noktamız var. Diğer eksentriğimizde de aynı şekil birbirine paralel ve mazot pompasında da burada bir noktamız var. Zincirde de işaretimiz var. Arka tarafta da bir noktamız var. Burada da işaretimiz var. Aynı zamanda krankın üzerinde de noktamız burada ve işaretimiz zaten zincirde de belli. Şu anda aracımız sentede ve buradaki işaret de bu noktayı gösteriyor. Orada olacak. Şimdilik pimimizi çekelim.
Ve üst pimi de çekelim. Şu anda zincir sentemiz hazır. Şimdi kaldı diğer tarafları toplayacağız arkadaşlar. Artık gün sonuna geliyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Mazot pompasını da taktık bu arada. Kızdırma bujileri de değişti arkadaşlar. Onları da taktık. İşlemler son hızla devam ediyor. Yağ pompasını da taktık. Şu anda civatalarını sıkıyoruz. Yağ pompasıyla ara kapağın arasında conta yoktur. Sıvı contalıdır. Bu da yeni devir daimimiz. Tam bu noktada. Bunlara sıvı conta sürmeye gerek yok. Kendiliğinden contalıdır. İnceden yağlayacağız ve tık diye oturacak yerine. Külbütör kapağını taktık arkadaşlar. Civatalarını sıktık, torkladık ve şu an yağ filtre kütüğünü takıyoruz. Sıfır ada. Kesinlikle bulunduğu noktasına sıvı conta sürmüyoruz. Çünkü yağda çalışıyor. Yağ geçiyor. Kendi contası var zaten. Ve bu parçamız da orijinaldir. Eskisi... Evet, eskisi de burada. Emme manifoldunu taktık. Şu anda klima kompresörünü takacağız ve toplarken temizlik sırasında bakarsanız buraya debriyaj çatalına bu noktadan çatlak. Biz de orijinalini takacağız. Ve motorumuz da hızla toplanıyor arkadaşlar. Mazot enjektörlerini de taktık ve klima kompresörü takılıyor. Yeni bir haftadan herkese hayırlı haftalar. Aracımızın motoru hazır arkadaşlar. Aracın üstüne atmaya. Şu an motorun üstüne atılmadan son hali bu şekilde. Ve bu arada söyleyeyim. Gördüğünüz gibi katalitik konvektör boş arkadaşlar. Daha önceden kaynakla kesip boşaltmışlar. Evet, motorumuz araca atmaya hazır. Şimdi montaj zamanı. Evet, yavaş yavaş indirelim oğlum. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Kilit kurtardıysa ortaya basarak. Şimdi şanzıman takozunun bağlantısını denk getireceğiz. Bir de motor takozunun bağlantısını denk getireceğiz. Ama o videsleri veskeyece dikkat edelim. Burada kopuk bir kablomuz mevcut.
Kör bu ya. Boşta. Hiç ucu açık değil. Çok az kaldı. Çok, çok az. Tık yap. Tık. Tamam. Tamam. Tam yerinde. Tam yerinde. Vallahi civatası civatasına getirdik. Şu anda bağlantılarını yapacağız, kaldıracağız. Aracın travezini taktık. Bağlantılarını bağladık ve motor kulak, şanzıman kulak, ön arka komple bağlandı. Şu anda araç bitmek üzere. Alt taraftaki işlemlerimiz bitti. Altta bir şey kalmadı değil mi usta? Bitti. Tamam. Suyunu koyduk ve yağını da Motul 530 olarak koyduk arkadaşlar. İndirelim aşağıya. Şimdi Bismillah deyip ilk marşımızı yapacağız. Direksiyon yağını tamamladık. Suyunu koyduk. Ve oğlum sen şuradan devamlı bas. Pompala. Bas marşa. Yağ lambasında olsun gözün, sönüyor mu? Bakalım. Biraz geç çalışacak. Yakıt sisteminde şu an mazot yok. Havasını aldık mı abi? Dur. Bekle. Bir havasını alalım. Evet, buradan geldi. Tek tek alalım ya. Bas bakayım. Pompala oğlum. Muhammed. Geldi. Buraya da geldi. Bas oğlum. Şimdi çalışır. Evet. Evet, yağ lambası söndü mü? Yanmıyor değil mi? İyi. Zaten çalışması duyduğumuz gibi saat gibi çalışıyor maşallah. Maşallah. Oğlum şuradaki mazotları bir temizleyelim. Buradan bir havalandırma hortumumuz var. Tam buraya geliyor. Bu araçta bu eksik. Müşterimiz de dedi ki abi bulabilir misin? Vallahi çıkmacıları sormak lazım. Parçacı da yok. Onun bilgisini de buradan vereyim. İzlediği zaman görecek. Evet, şimdi yağ kaçağı, su kaçağı herhangi bir durum var mı? Direksiyonu sağ sol çevir. Tam tur yap. Çünkü direksiyon kutusu boş olduğu için yağı çekecek ve çekti. Tekrardan tamamlayalım.
Şu anda antifrizini koymadık. Çalıştırıp sistemi tekrardan boşaltacağız ve antifriz koyacağız komple. Bu tarafa doğru yaptırırsan havasını alırken bu bölgeler komple mazot oldu. Fazla tutma. Arkadaşlar aracımız bitmiştir. Yağ ve su kaçak kontrolü yapıldı. Hiçbir kaçırma etme yoktur. Ve bu arada klima gazını da dolduruyoruz. Şu anda sistemde kaçak var mı diye kontrol ediyor. Bir çalıştır sesini duyalım oğlum. Evet, çalışması bu şekilde arkadaşlar. İnşallah müşterimiz buradaki parçayı da bulursa bu horultu sesi gidecektir. Yeni motor müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Herkese hayırlı işler.